Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle Fear the Walking Dead'in 6. sezon 5. bölümü hakkında konuşacağız. Diğer 4 bölümde olduğu gibi 5. bölümünde harika olduğunu söylemeliyim. İlk 5 bölümü geride bırakmamıza rağmen 2. bölüm haricinde Alicia'yı bize göstermediler. Her bölüm farklı bir karaktere odaklanılsa da henüz ona odaklanılmış bir bölüm izleyemedik. İlerleyen bölümlerde onun olup olmayacağı hakkında bir fikrim yok. Ama sanki dizi onsuz da bir şekilde 5 bölümdür ilerliyor. Özellikle de Morgan'ın yeni hali kendisini izletmeyi çok iyi başarıyor. Hadi şimdi video incelemesi hakkında konuşalım. Hala 5. bölümü izlemediyseniz bu videonun spoiler içerebileceğini unutmayın. Bu bölüme baktığımızda en çok heyecan verici ve korkutan sahnelerden bir tanesi Sherry'nin mutfağa geçtiği anda ortadan kaybolması, camın arkasına maskeli birisinin ortaya çıkmasıydı. Arka plandaki müzik, sahnedeki detaylar kısa bir korku filmi gibiydi. Gerçekten de çok iyi bir şekilde kurgulanmış, hem müziğiyle hem de oyunculuğuyla harika bir sahneydi. Zaten Dwight çok beğendiğim bir karakter ve bu karakteri canlandıran Austin de müthiş bir oyuncu. Onun kaçırılıp götürüldüğü bu yerde ilk etapta 4-5 kişi zannettiğimiz bu insanların daha fazla kalabalık olduğu ortaya çıktı. Bu grubun henüz bir ismi yok fakat tanımlayabileceğimiz bir şey var elimizde. O da Virginia'nın topluluğundan kovulanlar grubu. Virginia tarafından istenmeyen bu insanlar kendilerini değersiz ve dışlanmış hissediyorlar. Mesela Dwight'ın bu sahnedeki tartışması ve kavga ettiği kısımlar çok güzeldi. Geçen sezon ilk birkaç bölüme baktığımızda ve bu 5 bölümü kıyasladığımızda büyük bir fark var. Her bölüm yeni bir şey oluyor ve çok farklı karakterler ortaya çıkıyor. Ayrıca Fear the Walking Dead'in o sıkıcı renk tonu artık yok. 5. bölümde de Morgan'ın yeni bir topluluk kurma çabası devam ediyor. Tıpkı Alexandria'daki gibi bir topluluk yaratacak gibi gözüküyor. Bu bölümün en güzel sahnelerinden bir tanesi de atlarla zırhlı aracı kovaladıkları sahneydi. Bu sahnede yine Dwight tüm hünerlerini ortaya koymayı başardı. Böylelikle de Alfie aracına kavuştu. Bölüm geneline baktığımızda amaç bu zırhlı aracı ele geçirmek veya Virginia'yı tuzağa düşürmek gibi gözükse de Morgan'ın da dahil oluşuyla farklı hikayeler türedi. Mesela Morgan ortaya çıktı ve Dwight'la uzun bir zaman sonra tekrar bir araya geldi. Ayrıca Morgan bu yeni karakterlerle de tanışmış oldu. 5. sezon finalinden bu yana Dwight ve Morgan birbirlerini görmemişlerdi. Herkes onun öldüğünü zannederken ortaya çıkan Morgan artık farklı birisi olduğunu ispat etmesi gerekecek gibi gözüküyor. Fakat artık eski Morgan yok çünkü eski Morgan'ı Virginia öldürdü. Onu vurarak o eski karakterini öldürmüş oldu. Eski karakteri ölen fakat az daha dirilmek üzere olan bir diğer kişi ise Dwight. Dwight, Sherry ile bir araya geldikten sonra karakterinde bariz değişmeler söz konusu oldu. Özellikle de buradaki sahnede koruyucuya karşı yapılan sorguda kendisini az kalsın kaybediyordu. O eski karakterinin izlerini uzun zaman sonra gördük. Köpeği adamın üstüne salması ciddi anlamda korkutucuydu ve gözünü kırpmadan onu yemesine izin verebilirdi. Bana kalırsa Sherry'nin onu eski haline dönüştürmesi yüzünden onu gerçekten özleyip özlemediği konusunda kendi içinde bir hesaplaşma veya sorgulamaya gidebilir. Gerçekten de Sherry ile beraber olup olamayacağı konusunda kendisini sorgulayabilir. Bu anlamda önümüzdeki bölümlerde böyle bir sahnenin önümüze gelebileceği düşüncesindeyim. Bilmiyorum, belki de böyle bir sahne gerçekleşmiş bile olabilir. Çünkü sezon finali Yayınlanmasına rağmen benim hala geride kaldığım, izleyemediğim 3 bölüm var. Morgan'ın yeni bir topluluk kurma çabasında Dwight'ın yanında olup olamayacağını çok merak ediyorum. Eskiden yaptığı hatalar yüzünden dört bir yana dağılan ana karakterler Morgan'ın etrafında birleşmesi için ona gerçek anlamda inanmaları gerekiyor. Morgan özgüveni yüksek ve farklı birisi olduğunu onlara gösterse de yaptığı hatalar yüzünden insanların izinden gelmesi biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Eğer ki böyle bir topluluk kurmayı başarırsa 7. sezon için önemli bir temel atmış olacaktır. Sıfırdan bir topluluk kurma çabası bakalım nasıl bir şekilde sonlanacak, ben de merak ediyorum. Bu zamana kadar görmüş olduğumuz çoğu topluluk çoktan kurulmuştu. Sıfırdan bir düzen veya sıfırdan yeni karakterlerle bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak merak ediyorum. Bu bölüm hakkında söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.